iki bin yirmi hepimiz için zorlu geçti ama artık sona eriyor. Her zaman olduğu gibi bu yılda siz müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için çalıştık. Gelin bu yıl neler yaptığımıza hep beraber bakalım. İklim değişikliğiyle mücadelede kağıt ve enerji tüketimini azaltarak yeşil ofis olmaya hak kazandık. Pandemide boş kalan sokaklardaki patili dostlarımızı unutmadık. Toplam altı ton mama bağışı yaptık. Evde kalmaya özen gösterdiğimiz bu dönemde kasko hasar işlemlerini adresinize getirdik. E-mail yoluyla evrak gönderimi ve online ekspertiz olanağı sağladık. Tüm ürünlerde vade farksız bir ay taksit erteleme imkanı sunduk. Şikayet yönetimi ekip yapımızı iyileştirdik. Bu uygulama ile birçok ödüle layık görüldük. Siz neredeyseniz sağlık hizmetleri de orada dedik ve online sağlık danışmanlığı hizmeti vermeye başladık. Dijital dünyanın risklerini göz ardı etmeyip dijital güvenlik platformunu kurduk. Dijital bilinçlendirme çalışmalarına başladık. Instagram hesabımızdaki bambaşka bir sen yayınlarımızla kendimizi her açıdan iyi hissetmenin yollarını bulduk. Geride bıraktığımız bu zor yılda yanınızda olabilmek için elimizden geleni yaptık. Aksigorta olarak iki bin yirmi bir yılında da her zaman yanınızda olacağız. Sağlık ve mutluluk dolu bambaşka bir yıl dileriz.